Oynadın ha. Yine birilerini baitledin.
Mavi saçlı.
Biri varmış biri yokmuş. Aslan vız vız vız. Aslan <laughs> vız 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 diye bağırır. Sen demek iki versus bir kaldı ha kanka. Bu T S'de iki versus bir kaldı ne oluyor biliyor musun? Herkes konuşuyor moruk. Anla ki ama.
Long mu duydum oğlum?
Kanka ben bir şeyler duymadım ama sen bilirsin yine de.
Sus artık sus.
<laughs> Evet kanka nokta. Allem ettin, kallem ettin, bait dedin aldın aynen.
Helal lan sana Yusuf.
Nice.
A'da düştü.
İşine
Yanarsın Yusuf.
Ooo, yanarsın. Flashlar iş yaptı mı kanka?
Nerede last guy?
Last guy mid coming short.
Are you sure man?
Yeah, trust me.
Bro! Vay!
Oo, yanarsın.
<laughs> Oğlum çaldı adam, ne güzel atacaktın ace'imi.
Deneyecekler tabi. O ulti küresinde ki Eko oynamak için Soşni reaksiyon verdi. Orada birden fazla oyuncu var. <laughs> Aslan'ı direkt yakaladı. Diğerlerini ignore etti Soşni. Çıktı yakaladı Aslan'ı. Oraya doğru çanta da geldi bu arada. Aimdll. Çanta.
Ne yapayım, ne yapayım, ne yapayım?
<laughs> Vurayım mı kaçayım mı? Vurayım mı kaçayım <laughs> yirmi dört can var sadece.
Aa, bir tane daha geldi. üzücü.
<laughs> Bunu kabul etti Sociable. Kalktı, ellerini bıraktı, dua etti.
I'm locked.
Dash'i var. Smoke'ları var. Sociable elinde silah. Rakibinin ikinci kill efsane. Sociable dört kill yıktı geçti.
Çok
Hepimizi ayağa kaldırdı Sociable. Fireflux en azından üçüncü roundu kazandı ilk yarıdaki.
of, of.
Bambaşka bir seviyeye taşıdı oyunu.
Manyak bir Aşırı iyi bir oyun. Yani Sociable, Şu ilk kill ya dedim eyvah hani onun için.
Sociable.
Spray tam olarak oturmadı. Hani ikinci oyuncunun takası gelecek.
Bak, bak, bak. Oy.
Oo. Ya bu klas.
Klas.
Bu
Ya still short, still short guys.
Short.
Nice abi.
Nice.
Nice C T.
C T.
C T de C T.
C T with ghosts.
Heaven.
Heaven.
Aynen öyle, tamam.
Görüş kısıtlanıyor. Spike aldım.
Nice lan sana.
Ev ev ev.
Spike A'da düştü.
Dead, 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 dead.
Gen dead.
Okay, cover me.
C T on.
The problem is that these other two players on F P X are leaning towards this position. Uh-oh. cNed, I, I feel like they could come from any angle and he's going to get this first kill. Shadow needs to be careful here. They're just going to peek out, and Angel tries to trade off of it. But oh my god, that's an insane shot from cNed. How does he do that?
You can't be doing that. It's absolutely magic he performs.
Gençler, şimdi turnuva konusunda zaten anla ki herkes kötü oynadı. Yani yenmek de var, yenilmek de var. O yüzden yani abi nasıl yenildiniz falan filan şeyine yapmayın. Rica ediyorum. Başka da muhabbet yok zaten. Bir turnuva muhabbeti var. Onda da yenildik işte. Sağlık olsun, ne yapalım yani. Ölüm yok sonunda sonuçta. Yapacak bir şey yok. Kötü oynadık. Ya herkes hatasını biliyor. Ben de hatamı biliyorum. Sıkıntı yok. Ya tabii yorgunluk vardı da F F maçına çıkarken. Yorgunluk bahane değil ya. Yani bahane olmamalı. Tamam, yüzde on falan olmalı. Kötü oynadık ya. Yani ben de kötü oynadım. Takım da kötü oynadı. Da elimizdeki maçları verdik. Clutch maç vermememiz lazımdı. Mesela o Moja, Moja verdiğimiz bir clutch'ta adam ya yanlış infolaşmaktan veriliyor clutch'lar genellikle zaten. Adam köşede diye insta info var. Ee, Adam köşede diye info var mesela. Ben köşede diye adama koşuyorum. Adam köşede çıkmıyor mesela. Ya da diğer clutch'ta mesela ben yanlış info veriyorum. Ben diyorum mesela sağda diyorum, adam solda çıkıyor mesela. Yanlış infolaşmaktan verdik biraz da. Bir tık iletişim. Daha iyi yapabilirdik yani her şeyi.
Of.
Sistem hatası. Bunu kullanamam. Çok açış yok. Üçü tamam.
Bir düşman kaldı.
Ne yapsak? Sova mı oynasak Salih abi? Ulti açacağım kanka, buradan gel.
Ultim var, ultim var.
Biraz yavaş gel ama.
Tamam, ben yavaşım.
Kanka var bir iki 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 hop hop gel buraya, blokluyorum, blok üç tane var, hop hop selamünaleyküm selamünaleyküm hop bir tane window'da window'da window window'da oğlum. Window window.
Öldü öldü, hepsi öldü.
Nice.
Ali'yim sana, ne istiyorsun oldu.
No charges.
They might.
Annihilated.
Sorry, I stole your kill.
No.
Another one hookah. Cover going out.
I think there's one more uh, garden too, Sova.
Off your feet!
One enemy remaining.
Last one's hookah.
He's got spike. Spike here.
Last player standing.
He's hookah. Don't peek, don't peek.
I try something.
Seconds left.
You like that?
Yeah, I do. A lot.
<laughs>
Let's go!
Helal lan Batu. İki saatte seni vuramıyor değil mi?
Hmm.
Jet Eagle. Helal lan sana. Oy. Kardeşim.
Test edeceğim dedim kanka.
Just prowling in the depths of hell. He's gonna grab Doma. He wants more, doesn't get more. Yes, he does. Dirk is gone and now Scream engages. fifty H P, but he can maybe get himself back up and situated if he needs to. Dips up. <gasps> What? He doesn't need help. He does not need any more assistance to get these sort of kills. The man's already a monster. But Boaster left in the one v two. The H P's gone. Scream's had a round.
Burası. Burası.
Evet, şöyle bir baktığımda iki tane oyuncusu B B'nin çift tane de A M D herhalde dokuz kill'li, gayet hani eğilimli. Muj'la birlikte bu arada tehlikeli suların peşindeler. Kör oldu bütün oyuncular. Harika bir oyun. dört kill birden Kero Muj ikilisi. Tek bir flashla iki oyuncu hücumu patlattı resmen. Orada iki oyuncu birden etkileniyor ama ya oraya doğru Y T aktif bir hamle yapamadı. Kurt kör oldu. Bir kez daha ısırıldıktan sonra da Kero'nun üçüncü killiyle round tamamladı. İnanılmaz bir oyun. Hiç beklenmeyen bir oyun.
One three bir, one window. Yaşamaya hakkımız yok lan. Yatın aşağıya. Ya help me bro. Sobaya bak sobaya. <laughs>
Çünkü yani Muş faktörü var. <laughs> Abi oyunda. Skye gerçekten farklı şeyler yapıyor. Flash picklerle sürekli. Yani oyunda zaten bunun da olması gerekiyor ki bunu çok da güzel yapıyorlar. Ee, yani aim fight devre olmak gayet güzel. Çünkü aim, aimleri güçlü olan bir sürü oyuncuları var.
Hı hı.
Bizim de olduğumuz onların da bir sürü iyi oyuncusu var. Aslan, Yusuf, <clears throat> Muj gibi, Fred gibi, Kero gibi. Yani bu şekilde oynamaya dayamak, e, oynamaya çalışmak zaten normal bir şey. Dediğim gibi bizi onlar zorladı.
Ananı sikim sattı. Mid geldi kanka. Zıpla.
Helal enti ya.